Ya şu aynı psikiyatristin Allah aşkına kaç kitabı kaldı kurban olayım. Hay kaç tane hikayesi kaldıysa verin bütün yapımcılara bir çırpıda çekin bitsin. Bu, bu neymiş ya? He ama yok. İlla aynı yapım şirketi çekecek. Aynı yapım şirketi aynı oyuncularla, aynı kanala, aynı konuyla çekecek ki aynı reytingi aynı insanlarla alacak.
Bu seferki farklı.
Bu piyasada aynı olmayan tek şey ne biliyor musunuz? Çekilen dizinin kanala maliyeti. Bir tek o değişiyor.
Harold yani.
Yine başrole düşündükleri kişiyi alabilmek için aynı ajanstan tam üç kişiyi daha almak zorunda kalmaları yetmiyormuş gibi hatırlayalım cümleyi.
<laughs> Tabii tabii tabii. En çok sizden alacağız. Vallahi en çok sizden. Hatta sizden alacağız bir tane, sete gireceğiz beş tane. Tabii tabii. Oldu oldu hadi oldu. Bunların da oyuncuları porselen yemek takımı gibi. Bir tane satmıyorlar. Alınca bütün takım geliyor.
Heh, bu yetmiyormuş gibi bir de dizi doksanlı yıllarda geçiyor. Kimse de demiyor ki ya Dark dizisi mi bu? Bir adam karısını doksanlı yıllarda aldatsa ne olur? iki bin yirmi beşte aldatsa ne olur? Fatura böyle böyle gitgide yılbaşı hindisi gibi kabardıkça kabarıyor. Ondan sonra eğer dizi kanalda tutmaz da erken bitirilirse yurt dışına satamayız diye bir de çekilmemiş on yedi bölümü Netflix'e satmışlar. Bunu da ilk defa görüyoruz ha.
Kenarcığım yine yapmış yapacağını.
Ve gerçekten piyasada çok acayip şeyler olmaya başladı. Artık kör göze parmağı da geçtiler, komple kolu sokuyorlar omza kadar. Yani Hakan Muhafız ilk çekildiği gün Netflix sayesinde farklı şeyler izleyeceğimize olan inançtan geldiğimiz noktaya bak. Netflix önce televizyona, şimdi de YouTube'a döndü. Ama şimdi size bir şey itiraf edeyim mi? Dünyanın en saf insanıyım ha. Valla bunu salaklık manasında söylüyorum. Yok hiç estağfurullah demeyin, yok. Demediler değil mi? Çünkü şu kadroyu gördüğüm anda dedim ki ya tamam klişeler vardır elbette, o kaçınılmaz da ama yine de derinlikli, böyle şaşırtmalı, çok uğraşılarak yazılmış bir hikaye izleriz dedim ve dizi Güldür Güldür skeci çıktı ya. Yemin ediyorum bu dizinin aynısı Güldür Güldür skeci olarak çekildi.
Zaten benden ayrılmayı kafana koymuşsun. Seni aldatmamı bahane ediyorsun bence.
Hem de serisini yaptılar. Anlatayım. Kral Kaybederse. Dizimiz memlekette saçı olan yakışıklı jöne kran girmiş gibi takma saçla oynatılan oyuncumuzun takma sakalla yaşlandırılan huzur evindeki haliyle başlıyor. Oradaki yitik, yalnız haliyle. Kamera yükseldiğinde otuz küsur yıl diyerek muhtemelen bin dokuz yüz doksan beş yılına geri dönüyorlar. Neden muhtemelen bin dokuz yüz doksan beş diyorum? Çünkü Tarkan'ın bin dokuz yüz doksan dörtte çıkarttığı Şeytan Azapta şarkısı fonda çalıyor. Ve daha sonra da bin dokuz yüz doksan beşte çıkan Mirkelam'ın konserine gidiyorlar. He, ama konserine gittikleri adamın adını bile bilmiyorlar.
Şu koşan çocuk var ya hani bir gecede meşhur olan.
Kızım bütün Türkiye çocuğu konuşuyor.
Yalnız farkında mısınız? Öyle küsur müsür falan değil ha. Tam otuz sene olmuş Mirkelam koşalı. otuz sene.
Bu yüzden her gece ben
Hep biz de zannediyoruz ki Mirkelam hala koşabiliyor. Adam altmış yaşına gelmiş ya neredeyse. Bakın yemin ediyorum hepimize algı çekiyorlar. Son yirmi yıldır Ajda Pekkan'a yetmiş beş yaşında diyorlar.
Bu tempoya nasıl dayanıyorsun peki? Nasıl e, yetişiyorsun her şeye?
Söyledim, hiperaktifim.
Değil mi?
Evet.
Zayn Sofuoğlu denen bu çocuk son on yıldır beş yaşında. Vallahi zamanı böyle bilerek birkaç isimle yavaşlatıyorlar. Ondan sonra gerçekleri görünce aa oluyoruz. Kuzum oyuna gelmeyin. Toplum kendini genç hissetsin diye uğraşıyorlar ama vallahi yaşlandık. Neyse işte bu adamı bir otel odasında kelebek dövmeli bir kızı yatakta bırakıp giderken görüyoruz. İşte bu karizmasından sual olunmaz. Protezini bile gerçek saç olduğuna ikna etmiş bu adam. Ha, protez bile demiş ki bırakın beni. Bırakın da kök salayım ben bu adama. Öyle bir yakışıklılık düşünün.
Kenan Baran şekerim. Kenan Baran.
Heh, işte böyle olduğu için de asansörden inerken bile genç bir kadın bu erkeğimizle bakışmaya başlıyor. Hatta asansördeki hizmetli abla bile utanmasa bakacak erkeğimize ama ne yapsın boyu yetmiyor. Ama o abla orada tampon bölge. O olmasa kadın erkeğimizin üzerine atlayacak, dizi direkt Netflix dizisi olacak. Uf, öyle bir cazibe.
Her kadın kralı ister ama kral istediğini alır.
Ama yetmiyordu. Erkeğimiz eski padişah ya. Sabah kahvaltısını da padişah macunuyla mı yapmış, ne yapmış? Kadın gördüğü anda önce bir nişan alıyor. Bak ver bana da. Çiçekçide gördüğü bir kadınla da tanışmak için yüzüğünü çıkarıp kadının üzerine çamur sıçrattırıyor ve ah o da ne? Heykeli yapılsa İstanbul borsasında beton şirketi fiyatlarını zıplatacak erkeğimiz bu kadını da tavlıyor.
Hiç sevmiyorum bu huyumu ama yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Ay protez mi o? Bayılırım diye akarken erkeğimiz buyurun sizi eve bırakalım dediği an kadın da tamam deyip arabasına biniyor. Ve kadın eve bırakıldığında ne güzel de bıraktı diyerek arkasından yamulup kalıyor. Hani günümüzde erkekler kızları böyle uygulamalarda sağa sola kaydırıyor ya. Heh, o dönemde internet yok tabii. Kızlar da kendiliğinden kayıyorlar adamın önünde. Adam da aralarından seçip seçip sağa atacak hali yok ya, o yüzden yatağa atıyor.
Siz kumarda kazanacaksınız, ben kızlarda.
Bakın burada bir şey anlatacağım. Gençlere örnek vereceğim. Diyeceğim ki işte internetsiz dönem böyleydi. İnsanlar sevdiği birini bulduğunda kıymetini bilirdi. Diyeceğim dizi onu bile mahvediyor. Yani iyi ki adamın elinde internet yokmuş ha. Ama sizin elinizde var ve böyle bir karizmanız yoksa kıymetini iyi bilin. He, biz dizideki o dönemden çok sonra bile insanları internetten S L M A S L yazabilmek için tam iki dakika şu sesi dinliyorduk.
Şimdi siz o iki dakikada internetten dört K film bile indirirsiniz. He, tabii TürkNet Gigafiber'le bin megabit'e varan internet hızınız varsa. Hem de evdeki diğer kişilerin interneti hiç kesintiye uğramadan. Tamam Murat, şimdi onu biz de biliyoruz da ya fiyatı derseniz şu an arkadaşınızı da TürkNet'e getirirseniz bir ay ücretsiz internet kazanıyorsunuz. Hatta çok arkadaşınız varsa şanslısınız çünkü istediğiniz kadar arkadaşınızı da TürkNet'e getirebiliyorsunuz. Aha! Derseniz bunun için linki videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Siz de eşit upload ve download hızı sunan bin megabitlik internette büyük dosyaları ve oyunları dert etmek istemiyorsanız TürkNet Gigafiber'le tanışmak için dediğim gibi link videonun açıklama kısmında. Peki şimdi bir şey soracağım. Sevgili dizi sektörü, sevgili dizi sektörü. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu komple andropoz yılı olarak mı ilan ettik? Ne yaptık?
Şeytan azapta, şeytan azapta.
Yoksa bu yaşı on sekiz oldu diye hemencik kadroya alınan ama görüntüsü hala çocuk olan kızı kazık kadar adamla aynı yatağa sokan sektörde oyuncular inşaata işçi seçilir gibi mi seçiliyor artık? Şimdi nasıl ki inşaatçılıkta yok bu duvarı daha genç birisi mi yapsa acaba diye bir şey yoksa artık dizilerde de öyle. İşte bu yüzden daha önce de söylediğim gibi bir önceki dizisinde beş çocuk annesini oynayan oyuncumuz bu dizide de dört çocuklu bir evin en küçük çocuğu olarak üniversite öğrencisini canlandırıyor.
Derslerim çok iyi. Ben sınıf birincisiyim.
Yok artık ilk öğretim. Yani Ufal'da kadroya gir demişler. O da girmiş. Ama ne yapsınlar tabii? Ne yapsınlar? Ülkede genç oyuncu mu var?
Yoksa biliyorsun hiç öyle adetleri yoktur.
Bu arada sevgili oyuncumuz da alınmasın ne olur. Yani beş çocuk annesi olacak bir yaşta da değildi.
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Ama bu dizi özelinde neden gerçekten üniversite çağında olan genç bir kız seçilmedi? Herkesin eleştirisi buna. Herkes bunu alsın, öpsün, başına koysun, kabul etsin. Bu iki iki daha dört. Alınmaca gücenmece yok. Peki bu kız dizide kim? O da ailesi tarafından sadece kız olarak doğduğu için sevilmeyen, hatta nefret edilen, çalışması bile istenmeyen ama nasıl olduysa üniversiteye gönderilen bir kız.
Senin yüzünden Fadime. Bunların hepsi senin suçun Fadime.
Yani bu kızın nasıl bir evden üniversiteye gönderildiğini şöyle anlatayım. Baba diğer kızını damadın babası sandığım ama damadın ta kendisi olan bu adama zorla veriyor.
Tut anamı gidiyorum ben. Ay kız ne anne.
Dört kızı olduğu için karısını ve kızlarını evden kovmakla tehdit eden, eve erkek çocuğu getirebilecek yeni bir kadın alacağını söyleyip kızı ve eşinin gözü önünde tarlasında çalışan bu kıza göz koyan.
Hanife'ye bakın Hanife'ye. O nasıl yapıyor ona bakın.
Bakın burayı iyi dinleyin. Üç kızı ve karısı içerideyken eve hayat kadınlarını doldurup salonda göbek atan bu adam, bu ailenin tırnak içi babası.
Karpuz nerede?
Hadi kız ne oyalanıyorsunuz?
Ve içeride kızlarıyla birlikte kocasının eve getirdiği hayat kadınlarına hizmet eden bu kadın da evin tırnak içi annesi.
Genç bir karı alacağım, erkek çocuk doğurtacağım, göreceksin.
Siz zaten görmüyorsunuz. Reytinglerden bunu anlıyoruz. Ama bugüne kadar kadınların aşağılandığı bunca diziyi sizi uyandırmak için anlatsam da inanın bu kadarını ben bile görmemiştim.
Yeter!
E şimdi o zaman yine bir soru. Peki bu dizi kadına şiddetin ta kendisi değil mi? Hatta tek bir kadına değil. Bu dizi komple kadınlığa şiddet.
Çok mu büyük konuştuk acaba? Ondan mı geldi bunlar başımıza böyle?
Bu kızın annesi üç kız çocuğundan sonra acaba yine kız çocuk doğurur muyum diye doğum sancısı geldiğinde kakasını tutar gibi iki gün çocuğunu içinde tutuyor.
Bu sefer de kız doğurursan hepinizi sokağa atacağım demiş.
Yani kadınları mal yerine koydukları yetmedi, bir de bok yerine koyuyorlar. Yani uyanın diye söylüyorum. Açın gözünüzü de görün diye. Bir de kız doğdu diye bebeği alıp uçurumdan atmaya kalkan babayı daha söylemedim bile.
Vay be. Gerçekten neler var.
Ama Murat sen de şimdi iyice abarttın ha. O kurgu bunlar. Ha kurgu öyle mi? Peki bir erkeğin karısının en yakın arkadaşı olan metresiyle buluştuğu otel odasında karısına basıldıktan hemen sonra sadece bir sahne sonra yüz kişiye alkışlatılmasına da sadece bir kurgu deyip geçecek misiniz?
Karına gelince ilgi alaka, bana gelince köpek çekmeler.
Yani sadece evli bir adamın önüne gelen kadınla sevişip karısını aldattığı için ona kral denmesini ne yapacağız peki? He? Söyleyin ya, ne yapacağız?
Ya biz sana yapma mı diyoruz? Sana kadın mı yok?
Yani karını ne kadar aldatırsan o kadar kralsın imasını neremize nakşedeceğiz? Söyleyin ya.
Kral kadınlarına hiç hissetmedikleri kadar kendilerini değerli hissettirir.
Neyin krallığı bu? Nerenin krallığı? Yani kendi muz imparatorluğunuzun kralıysa bu kendi ahlaksızlığınızı da millete zerk etmenize gerek yok. Siz kendi muzunuzu alın, bantlayın böyle duvara. Ya seyredin durun böyle imparatorluğunuzu doya doya.
Ay sanki oranın kralı gibi bir şey resmen.
Oh ya. Ya bak, bu söylediklerimi videonun sonunda söyleyecektim, dayanamadım, öne aldım. Ama daha durun, bu dizinin öyle bir sahnesi var ki. Oho, biter mi?
Artık ne yapacağımızı şaşırdık.
Şimdi bu karakterle bu karakter ne alaka derseniz işte dedim ya aynı ajanstalar diye. Her şey hikayede. İşte bu kız bir arkadaşının kolu kırılınca paraya ihtiyacı olduğu için onun yerine bu kulübe bir iş görüşmesine gidiyor. Kulüp dediğim de şey işte zengin kıraathanesi.
Yani burası böyle her yere benzemez.
Fakirler çay içip okey oynuyor. Bunlar da viski içip poker oynuyor. Fark bu. Ya kardeş, baba bu adam ne zaman işe gidiyor? Ya kuzum adam iş yaparken arada kadınlarla ilgilenmiyor. Şimdi kimse kusura bakmasın da ayıptır söylemesi. Kadınları mıncıklayıp arada gidip ofisinde elini yıkıyor. Olan bu. İşte bu fakir kızımız da iş görüşmesi için geldiği bu kulüpte camdan bu karizmasının tek damlası on erkeğe yetecek erkeğimizi görüyor ve o da diye gülünce kız da tövbe bismillah deyip korkup kaçıyor ve vazoyu yere düşürüyor. Bak ben de bu kahkahayı duysam aynısı olurum ha. Ya bu şey değil mi ya?
Ve bakın mıncırık kızımız bu gülüşe ne diyor?
kırk yıl düşünsem bir erkeğin bu kadar güzel kahkaha atabileceği hiç aklıma gelmez.
Evet. Şimdi tabii kirpi yavrusunu severken pamuğum dermiş de senaristin bir karakteri böyle okşadığını da ilk defa görüyorum. Ha bu arada kız bu vazoyu kırdığı için adam yanına geliyor ve diyor ki madem vazoyu kırdın seni işe alıyorum. Gel burada çalış. O ne demek ya? Ya işte adama etrafta kadın olsun da nefes alsın yeter gibi bir şey. Takılmayın siz.
Ama bana eleman lazım değil, bana köle lazım.
Köle.
Ve vazo kırdığı için şak diye işe alınan bu kızı bir gün bu adamın karısının yüzüğünü alması için bir pırlantacıya gönderiyorlar. Ama kız abla dilenci değilim memlekete gideceğim de tadında gelip beni aha bu adam gönderdi deyince hı, tabii alalım sizi dışarı deyip kızı sokak köpeği gibi dışarı çıkarttıkları için kız telefon açıp
Paketi alamadım da. Olur mu? Bunlar bana paketi vermeyecek çünkü.
diyor. Farkında mısınız kız giderek küçülüyor ha. Bakın ben size diyeyim bu dizi devam eder de sezon sonunu görürse Haziran ayında bu kızı ağzında emzikle Benjamin Button gibi adamın kucağına verirler ha. Neyse daha sonra adam gelip araç muayene istasyonu gibi yoğun olan pırlantacı da kızı kurtarıyor.
Tavır her şeydir. Kapılardan öyle bir geçeceksin ki kimse seni kovmaya cesaret edemeyecek.
Kıza diyor ki al bu yüzüğü bizim eve götür. Ve o esnada ya Rabbim adamın evinin adresi ve Google Maps bin dokuz yüz doksan beş yılında gökten vahiy ile iniyor. Ve daha önce hiç gitmediği ve adresini de sormadığı eve bu yüzüğü götürmeyi başarıyor. İşte böyle fantastik bir yapım.
İyi şeyler de oluyor abi ha. Ne diyorsun?
Peki bu adam kümeste horoz gibi gezinirken karısı nasıl işkilleniyor biliyor musunuz? Adamın cebinden bir tane altın bilezik düştüğünde adam uçan dişi sineğe bile hedefe kilitlenip of onun kanadını diyecek hale gelmiş. Arkadaşının sekreteri bile arada kaynamış. Bu kadın bir bilezikten mi anlıyor?
Dün alyansımın taşı düştüğünde de hissetmiştim bir şeyler.
Ya onu geçtim. Kadın kocasını takip ediyor. Otel odasında tam sevgilisiyle basacak. Adamın artık kadınlarla içli dışlı olmaktan örümcek hisleri gelişmiş. Karısının onu takip ettiğini görmeden anlıyor.
Handan kapıda.
Ha artık dişi bir örümceği taciz ederken artık örümcek soktuysa. Ama kadın korkuyor ve kapıyı çalmıyor. Ama sonra ne de olsa kocamdır. Aldatırsa aldatsın. Ben onu kaybedemem diyor.
Ben o kapının önünde anladım ki ben... Ben Kenan'ı kaybedemem.
Ve onu aldattığından emin olduğu kocasını takip ettiği için ona yemek yaparak kocasına kendini affettirmeye çalışıyor.
Ben sana yemek yapayım, açsındır. Taze fasulye var, rosto var, çorba da yapabilirim. Sandviç yapayım, kahve yapayım mı?
Yırt at yat yat. Yemin ediyorum bak Hulk gibi çıkartacağım. Zaten yeşile dönüyorum ben yavaş yavaş, farkındayım. Bunlar böyle yırtıp atacağım, böyle ruh diye çıkacağım artık. Ortaya ya. Arkadaş bu nasıl bir eziklik ya? Yani kadınlığı da geçtim. Bu insanlık onurunu ayaklar altına almak. Ve istatistiğe vurursak bu diziyi izleyenlerin yüzde sekseninin kadın olduğuna eminim.
Ben Kenan'ı kaybedemem Özlem. <laughs> Benim öyle bir cesaretim yok.
Ve daha da acısı bu kadar söylediğim şeye rağmen aa güzel diziymiş ha deyip koşarak gidip izleyecek olanlara da eminim. Bu arada bu adam karısını karısının en yakın arkadaşıyla aldatıyor ya.
Ya.
Bunu dizinin ortasına kadar saklayıp şaşırmamızı bekliyorlar.
Bravo!
Orayı da geçtim, geliyorum bombaya. Bu adamın karısı onu en yakın arkadaşıyla aldattığını anlıyor ve diyor ki başkasıyla aldatman sorun değil. Ben onu kabullendim. En yakın arkadaşımla aldatıp sınırı aştın diyor.
Kırmızı çizgimi soruyordun. Buyur.
Tamam da bak hala bomba bu değil ha. Şimdi geliyor. Adam da bunu duyduktan sonra ne diyor biliyor musunuz? Benden özür dilersen her şeyi geride bırakmaya hazırım. Nasıl? Bir dakika Murat, şimdi yanlış anlattın galiba. Kadın diyor değil mi özür dile diye? Yo. Valla adam diyor. Bu kadını evimize sen soktun. Sen sokunca ben de. İnanmıyorsunuz değil mi? Verelim.
Benden özür dilersen ben her şeyi geride bırakmaya hazırım.
Özür mü?
Evet.
Bu nasıl hikaye ya? Bu nasıl hikaye ya?
Senin kocana göz dikti Allah Allah. Konuşturma beni Allah aşkına.
Ne dedim en başta? Güldür güldür skeci gibi değil mi?
Ya Hayati! Buraya gel.
Özür mü dileyeceksin?
Hayati şuraya gel.
Ya bu karakterin aynısı birebir Güldür Güldür de var.
Seni altı kez aldattım diye kendini böyle bırakamazsın.
Bakın ama daha karakterimiz ne diyor?
Bunun suçlusu ben olamam.
E ben de değilim.
Kim?
Ben kadına yaklaşmadım bile.
Ya tabii kızım yaklaşmamış. Adam ucundan kablo çekmiş. Yani söylettireceksiniz illa.
Hadi eve gidiyoruz. Bu konuyu da bir daha açmayalım.
Peki Allah korusun bir kadın olarak böyle bir durumda olsanız ve öbür kadın da dese ki sıradan bir kadın olsaydım yatağınıza sokmazdı beni deseydi ne derdiniz? Hayır, daha doğru bir soru olsun. Hangi küfürleri tercih ederdiniz?
İnan bana çektiğin acının bin katını çekiyorum.
He ama bin dokuz yüz doksan beş yılında küfür daha icat edilmemiş tabii. O yüzden de kadın kocasını alan en yakın arkadaşına umarım hayat yaşattıklarınla sınar seni deyip çekip gidiyor.
Senin için çöküşün başladığı gün bugün.
He, internet gelmemiş ama Instagram storiesi laf sokması gelmiş. Yani bu kadar doğallıktan uzak bir diziden bahsediyorum.
Hiç tadım yok. Bana bir şeyler yap hadi.
He, ama en sonunda ne oluyor? Bakınız, Çin işi Engin Akyürek'ten terzisi olan başrolümüz örümcek yeteneklerini bir kez daha kullanıp yirmi metreden karısının kendisinden boşanacağını duyduğu an öbürüne evlenme teklif ediyor.
Evet, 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 evet.
Ama ne oluyor? Bunca sene bu kadar kadınla oynadıktan sonra en sonunda huzur evinde he? <laughs> Eli başı ayrı oynuyor. Ya bir de bunun kitabını yazmışlar ha. Düşünsenize bir ağaçsınız ve sana bunları yazmak için seni kesip kağıt yapıyorlar. Hayat gerçekten çok acımasız.
Sen niye ağlıyorsun? Bırak beni ağlayayım.
Evet, tek acımasız olan yapımcılar ve diziler değil elbette. Ama ben burada kendimi böyle yırtarken, paralarken, siz de aman Murat abartma derken son yıllarda Türkiye'de boşanma oranlarındaki artışa bakın. Özetle bütün dünya bu adamı haremiyle görmeye alıştı. Bunun padişahlısı iyi sattı diye aynı adamı kral yapıp yine emrine bir harem verdiler. Ama halvete kim girecek mücadelesinde yine üzerine basılan kadın oldu, olan o. Evet, bu ülkede aldatma hikayeleri tam yüz otuz yıldır okunuyor. Ve anladık ki bir bin üç yüz yılda okunmaya devam edecek. altmış yıldır bu hikayelerin dizisi çekiliyor ve çekilmeye de devam edecek. Ve görüyoruz ki bu ülkede aldatma hikayesi yazmak böyle arsa alıp kenara atmak gibi bir şey ha. Bakın yatırım tavsiyesi değildir ama kardeş siz yine de yazın yazın kenara atın. Yazın yazın basın. Aa ne güzel dünya. Birileri aldıkça birileri basıyor. Çünkü ne anlatıldığına kimsenin kafası basmıyor.
Kızılcık şerbeti çakması piyasa. Zaten bu piyasa resmen bir pırasa. Kimse sevmez ama yer kıyasıya. Kral kaybederse üniversite okur Merve. Şakir Paşa akar gelinine.